Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bugünkü falınızda sizleri neler bekliyor? Kolektife niyetleniyorum. Her kim izliyor, dinliyor ise bu fal onun olsun diyelim. Sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Ee, neyse haliniz, o çıksın falınızda aşk, iş, maddi konular. Uzun videolar burçlara özelde geliyor arkadaşlar. Abone olmak isteyen hepiniz abone olabilirsiniz. Zil sesini tüm yaparsanız da diğer videolardan haberdar olursunuz. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Şöyle bir bakalım. Ne zaman ne yapacağı belli olmayan, kimin yanında olacağı belli olmayan, pe, nasıl diyeyim, bukalemun suretli bir kişi çıkmış. Ailenize çok düşkün bir yapınız olabilir. Özellikle isminde baş harfi F olanlar, isminde M olanlar. Sanki böyle elli yaşlarında gibisiniz. Kan bağınız yok ama büyük ihtimal gelininiz olabilir. Bakın bu kişinin de isminde F var ve M harfi var. Sanki sizin isminizle gelininizin ismi aynı gibi. Tesadüfün bu kadarı. Sizler çok seviyorsunuz, çok düşkünsünüz ama bakın oğlunuzun baş harfi de F gibi, T harfi de var. Gelininizde de T harfi var. Aranızdan biriniz o kadar kötü zaman geçirmiş ki bunu unutamıyor gibisiniz. Öyle böyle değil. Sanki böyle bir hastaneye mi yattınız, ameliyat günü mü belirlediniz ya da ameliyat mı oldunuz? O günü fırsat bilip doldurabildiği kadar oğlunuzu doldurup oradan gönderen bir hanımefendi görünüyor burada. Kendisi de utanmazlığı ele almış, kapının önüne arabayı çekmiş. Bakın siz hastaneden çıktığınız zaman da ameliyatlı ameliyatlı peşinde koşturmuşsunuz bu kişinin. Arabaya atlamış hiç utanmadan, bir de sizin e, kapınızın önünde bir çift laf etmişsiniz sanki. Hani en azından ne bileyim bir şuna şuna da söyleyeydik gibi. Belki de eşinizden artık korkunuz mu vardı, kaygınız mı vardı bilmiyorum ama ama sizler halen bu kişiye karşı, bu kişilere karşı iyilik yapıyorsunuz. Papağan gibi laflarıyla, sözleriyle kocasını da öyle bir doldurmuş ki. Bakın arkasına bile bakmadan, size minnet etmeden, Oradan defolup giden bu bayan, kocasını da büyük şehre, farklı bir ortama çalışması için gönderen kişi, ya üç gün mü, üç hafta mı ancak dayanabilmiş eşi orada. Daha sonra hakikaten bakın ne çıktıysa onu konuşuyorum. Sürüne sürüne, sürüne sürüne geri dönmüş bunlar. Kadın da paşa paşa böyle yediği ekmek teknesinin içine mıçmışlar. Yediği ekmek teknesinin içine resmen yapmışlar ama daha sonradan sürüne sürüne kadın ayrı gelmiş. Paşa paşa gittiği gibi erkek de ayrıyeten büyük şehirden gittiği gibi gelmişler. Tabii ki yüz yok bunlarda. Peçeleri böyle indir, yani indirmişler diyeceğim ama yüz olmadığı için onu indirmeye gerek yok. Ama çok uğraşmış kadın. Hatta erkek telefonları açmamış, zır zır kadın aramış, erkek komple telefonları kapatmış. Çünkü ne yapıp edip ya adam iş bulamıyor, büyük şehirde yapacak bir şey yok. Karısına da artık yani etrafı da ne desin? İş bulduk da biz çalışmadık diyecekler tabii ki. Sizin yaptığınız bir iş ile alakalı da ortama her işi biz yapıyoruz. Bu işi bizim olduğumuz, biz olduğumuz sürece var. Her işi işte benim eşim yapıyor gibi. Etrafı da bu şekilde zaten kötledikçe kötlemiş haneyi. Haneyi kötleyen o, haneden kocasını gönderen o, kendisi defolup giden o. Ama karı koca sürüne sürüne haneye geri dönmüşler. Ama halen e, yüz yok ki bu insanlarda. Tartışmalara devam etmişler. Sizler bakın eşiniz ve siz gene bir iyilik yapmışsınız. Yani bu kişilere kol kanat germişsiniz, farklı bir mekan ayarlamışsınız, gene oturtturmuşsunuz. Aynı iş yerine, çalıştığı iş yerine tekrardan bu kişiyi kabul etmişsiniz. Bakın sizin isminiz, gelininizin ismi de aynı gibi. Çok nankörlükler, çok ihanetlikler görmüşsünüz. Ama ne yapsanız yaranamıyorsunuz. Bakın buna bir reçel mi veriyorsunuz? İşte artık mandalin gibi mi, portakal gibi mi bilmiyorum. Bir şey reçeli veriyorsunuz. Hemen uzak mesafeleri arayıp ay ağzımı dilimi bağlamak için tatlı getirdi ama yer miyim? Neymiş efendim, evimde şeker var. E, bu fazla geldi, bunu sen kullan diye getiriyor ama ben kullanır mıyım? Anında çöp kovasına. Çünkü kendisi öyle yapıyor. Bakın karı, koca, aile size yapmadığı ağız dil bağı kalmamış bu kişinin. Ağzını ve dilini o kadar güzel bağlamış ki herkesin bütün yaptığı olumsuzlukları bir anda sizler unutmuşsunuz. Ama o hala olumsuzlukları yapmaya devam ediyor. Pişman olduğunu görecek misiniz? Göremezsiniz çünkü halen devam ediyor. Tam aksine şimdilik de kendi ailesine sarmış diyebilirim. Sizi özellikle bunun bir eltisi daha var. O eltisini de kötledikçe kötleyen bu kişinin ya bu yaptıkların ayıp, işte en azından kendi ailenin yanında bunları konuşma diyen bir insana bir sarmış bir sarmış. Olmayan lafları nasıl sizin haneniz ile alakalı dışarıda konuştuysa kendi tarafıyla ilgili de olur olmadık her şeyi konuşmuş. Çünkü ağzı bozuk bir insan. Ben Bir konuşursam olmuş olmayan lafı bile olmuş gibi konuşurum. Tabii ki sihir büyü yaparak da herkesi kendime gıptayla baktırırım diyen bir insan. Yani e, birazcık dikkatli olmanızda fayda var. En azından ayrımcılık yapmayın. Bakın diğer gelininizle sizi kötü yapmaya çalışırken çok basit bu kuralı uyguluyor. Onun hakkında her şeyi bil ama istersen iyi davran gene. Ben sana kötü davran demiyorum diye dolduruyor. Aslında diğer gelininiz var ya, diğer gelininizin isminde E ve A harfi olabilir. Diyarbakır'ın D'si de var gibi. Çok iyi bir insan. Yani yatıp kalkıp bunun değerini bilmeniz lazım. Doldurmalara gelmeyin. Asla doldurmalara gelmeyin. Sanki böyle büyük bir tartışma, büyük bir kavga yaşadığınız bir kişiyle büyük bir aşk yaşayacaksınız hanımlar, beyler. Karşılıklı bir aşk başlangıcı olacak. Bu sosyal çevrenizden olabilir, kaldığınız ne bileyim ortam, mekan, neresi olursa olsun sanki böyle ciddi anlamda kavga ettiğiniz, ciddi anlamda takanaklı olduğunuz bir kişiyle e, bir aşk başlangıcı olacak diyebilirim. Hani bir laf var ya, büyük aşklar kavgayla başlar diye. Evet arkadaşlar, hadi hep beraber kavga ediyoruz diyormuşsunuz ama yok öyle bir şey. Gerçekten bakın, hakikaten böyle size saran, sürekli bahaneler ile takışan bir insanla ciddi bir kavganız olacak. Bunun akabinde de e, böyle ayrılmaz ikili gibi olacaksınız. Yani siz onsuz, o da sizsiz yapamayacak. Sizsiz asla ve asla yapamayan böyle birisi haline gelecek diyebilirim. Evlilik yolunda ilerleyeceksiniz bu kişiyle ama baş harfi H olan, T ve C harfinde olan bir kişi araya girecek. Artık bu bir yakınınız mı, üçüncü kişi mi, ne bileyim üçlü ilişki, yasak aşk durumları da gündemde olabilir. Bir şekilde karşı tarafın beyni karışacak, kafası karışacak gibi. Sizler de tam evlilik yolunda ilerlerken bu kişiyle aranıza mesafe koyacaksınız. İki hane arasından güzel bir haber alacaksınız. Sanki bir kişinin sağlığına kavuştuğuna dair olumlu bir haber alabilirsiniz. Sanki böyle etrafınızda bir kişi var hanımlar, beyler. Asla ayağını dahi atmadığı bir yerden böyle çıkmaz olacak. Sebebi ne biliyor musunuz? Oraya karşı bir hıyanetliği, bir düşmanlığı var içinde. Bunu asla ve asla içinden atamamış. Uzak kalıp da kötülük yapmadığı, yaptıramadığı için yakın, yakın olup da yaptıracak tüm kötülüğü. Tüm çevresiyle bu kişiyi resmen kapıştıracak.
Kafanızın içinde kırk tilki var, kırkı da birbirine yani ne derler, değmiyor mu? Aranızdan biriniz kısa boylu, zayıf, çok zayıf, isminizde çift E olabilir. T harfi de görünüyor. Sanki bir yeri terk edip, terk edip gitmek istiyorsunuz ama yanınızdakini ikna edemiyorsunuz. Bir akıl alacaksınız bir kişiden. Bu sayede güzel yerlere geleceksiniz. Size verilen bir akıl, bir fikir, kendi yaptığı işi size de öğretebilir bakın. Aranızdan biriniz de böyle kolay bir para kazanışınız olacak, bir para kapısı. Rabbim size öyle bir yerden kapı açacak ki hiç kimse kapatamayacak diyebilirim. Ne kadar kısmetinize mani, engel olmak isteyenler olsa da Rabbim ol deyince kimse önünde duramayacak arkadaşlar. Çok düşmenizi, ayağınızı kaydırmak isteyenler, düşmenizi bekleyenler o kadar çok olmuş ki. Büyük sıkıntı, büyük dert, keder veren kişiler sizlere şu an kendi dertlerine düşecekler. Ya da düştüler bazıları, biliyorsunuz, duydunuz. Gözünüzde görmeniz şart değil ama hakikaten size ciddi anlamda zarar verenler, maddi ve manevi size yıkım yaşatmaya çalışanlar şu an öyle büyük bir felaketin, öyle büyük bir derdin içerisine düştüler ki. Sırayla yavaş yavaş ilk etapta olumsuzluklar yaşamış olabilirler. Gene kendilerinin de sıkılacağı, üzüleceği bir konu olmuş olabilir ama sıra kendi, bizzat kendilerine de gelecek bu kişilerin. Dört yıl önce tanıştığınız ya da dörtlü bir vadede tanıştığınız bir kişiden bir haber alabilirsiniz. Sanki böyle bayağı bir canı sıkkın. Tesadüfen bir yerde de karşılaşabilirsiniz bu kişiyle. Geçmişe dayalı konular, mevzular çıkabilir. Bayağı bir rahatlama olacak ama. Sanki böyle yüreğiniz ferahlayacak diyebilirim. Özlediğiniz, beklediğiniz bir kişi de olabilir. Haber alamadığınız, iletişim kopukluğu olan. Ya da o aramıyor, ben de aramayayım gibi. Aranızda bir ego girdiyse tesadüfen bir yerde karşılaşabilirsiniz. Sanki böyle kolunuzdan tutuyor bir insan. Hani bunu yapmamalıydın diyor. Bunu bana yapmamalıydın. Gözlük takan bir kişi tarafından sanki izleniyorsunuz. Gizli gizli takip eden, ne yaptığınızı, ne ettiğinizi merak eden bir kişi var ama kendi takip etmiyor. Birisine ettiriyor gibi.
Çoğunlukla adım adım peşinizde desem daha doğru. Farklı bir alana geçebilirsiniz. İşiniz, mesleğiniz ile alakalı farklı bir ortam, farklı bir alan görünüyor. Şimdiye kadar hata üstüne hata yapan o kişi ne kadar uslandım dese de sanki affetmiyor gibisiniz. Eril olun, dişil olun, sanki bu son, bu son diyor gibisiniz. Birçok anlamda bu kişiye fırsat vermişsiniz. Evet, bir itiraf beklemiş olabilirsiniz. Bunları yapmadığından dolayı şu an tamamıyla o kişiyle ilişkinizi kesmiş gibi görünüyorsunuz. Size sıkıntı verdiği, dert verdiği, tasa verdiği konu ne ile alakalı ise evet, tam affetme niyetinde, tam böyle affetme enerjisinde iken sırf artık enayi yerine koyulduğunuzu mu hazmedemiyorsunuz? Ya da bu kişinin yalan üzerine yalan konuştuğunu mu hazmedemiyorsunuz? Ama ağır gelmeye başlamış. Aldığınız yükler, verdiği zararlar, maddi ve manevi hiçbir şekilde de yanınızda durmamış. Şu an destekliyor olabilir. Gene maddi yönden değil, manevi yönden destekliyor gibi. Maddi konudan sizler ilerliyorsunuz. İlerleyebildiğiniz kadar. Bir iş ile, bir uğraş ile alakalı arkanızda gibi. Yani şu saatten sonra bana destek verse ne olur, vermese ne olur diyor aranızdan biri de. Ben zaten işimi yoluna koymuşum, rayına oturtturmuşum. Hiç kimseye beğendirme, e, ne işini ne kendini, hiç kimseye beğendirme kanısında değil gibi zaten bu bayan. Ya şu saatten sonra bana destek olsanız ne olur, olmasanız ne olur diyen bir cinsten. Hakikaten kendi tırnaklarıyla bir yerlere gelmiş. Hiç kimsenin desteği, yardımı, emeği olmadan. Manevi destekler tabii ki olmuş olabilir ama yani olmasa da olurmuş denecek kadar. Gönlünüzü kıranlar, kalbinizi kıranlar çok fazla. Resmen paramparça olmuşsunuz gibi. Üçe bölünmüşsünüz. Kime üzüleceğinizi, ne tarafa yetişeceğinizi şaşırmışsınız. Karşılıklı bir konuşma yapacaksınız. Büyük bir konuyu, büyük bir mevzuyu aydınlığa kavuşturacak gibi görünüyorsunuz. O kadar hayattan soğutmuşlar ki sizi. Eski neşenizden eser kalmamış desem daha doğru olur.
İnsanlara güveniniz de yerle bir olmuş. Şu an yani Allah bir deseler o kişinin lafına inanılmaz ama ben bunu bildiğim için inanıyorum diyeceksiniz. Yalancılıkta master yapmış, riyakarlıkta Oscar'lık oyuncu olan birileri var etrafınızda. Hanımlar, hanımefendiler bakın. İsminde T harfi olan, İ harfi olan birine asla güvenmeyin. Bu kişi aşık rolü yapıyor. Amacı farklı, hedefleri farklı. Kendi çıkarlarını düşünüyor. Sizle alakalı çıkarı değil. Sanki birazcık kukla gibi diyebilirim. Ne bileyim bir iddia olabilir ya da bir ego olabilir. Yani ne aşkı gerçek bu kişinin ne sevgisi gerçek. Bekar olanlar için söylüyorum. Uzun vadede, uzun soluklu bir ilişkiniz var ise, sürekli ayrıl barış yapıyor iseniz tamamıyla bu kişiyle irtibatınızı koparmanızda büyük bir fayda var. Çok büyük zararlar görmüşsünüz zaten siz bu kişiden. Niye koparmadınız hala bilmiyorum. Gözü göz değil zaten. Gözleri fıldır fıldır dönüyor bu kişinin. Yanınızdan üç bayan geçse üçüne aynı anda bakacak kapasiteye sahip diyebilirim. Hem de her yerine birden böyle radar gibi inceleyecek. Ne hikmetse o kadar yabancı dururken sizin etrafınızdaki kişileri radar gibi inceleyen bir yapısı var. Bu yüzden tamam yabancıyla ne halt ettiysen ettim belki affedebilirdim ama yakınımla hiçbir şekilde irtibatın olmayacaktı diyorsunuz. Ya bir tane bayan görünüyor burada. Ee, balık etli, kilolu bir bayan. Ama kilosunu göstermiyor olabilir. Gözünün bir tanesinde de leke var. Herkesi parmağında oynatıyor. Yani üç tane değil beş tane konuştuğu kişi var desem yeri. Sanki bir buçuk iki yıl olmuş olabilir evleneli. Çok kaçak hat kullanan bir insan. Her yerinden gizli hatlar çıkıyor. Saklamayı da biliyor. İşte gizli sırları, gizli olayları. Ortaya çıksa ne olacak ki? Anında başkasının üzerine atma kapasitesi var gibi. Sanki birinden böyle lazer epilasyon aleti gibi bir şey ee, istenecek burada. Nişanlısı olabilir bu kişi. Bu kişi evet ilk etapta alıverecek ama sanki böyle kız kardeşi olabilir, birisinin de onayını mı almam gerekiyor diyecek ya da onun işte şöyle şöyle böyle böyle bir şey diyecek. Sanki sizler de kızacaksınız bayanlar, niye kız kardeşine söyledin diye. Daha sonra karşıdaki insan hemen kardeşini bile satacak.
Yani bu kadar karakter yoksunu bir insan. O zaten kimseye söylemez. Hele bir söylesin bakayım, onun tüm sırlarını hemen ifşa ederim diyecek. Artık nasıl bir abi ise o kız kardeşinin baş harfi E olabilir. İsminde Leman'ın L'si olabilir. Aa, Elif sanki bakın. Özellikle ismi Elif olanlar çok fazla dikkat etmenizde fayda var. Sanki böyle e, kocanız ile alakalı evlenmeden önce hal ve hareketlerinizi abinize mi söylediniz, erkek kardeşinize mi söylediniz, ne yaptınız bilmiyorum ama lazer epilasyon, bakın özellikle böyle bir konuyla ilgili basit bir konuda bile ben de onun sırlarını ifşa ederim diyen bir insandan ne beklersin? Bu yüzden o kişiyle ters düşmemeye çalışın. Ee, yoksa bilmiyorum, birazcık sıkıntı olabilir. Boşuna dememişler araya el girdi mi düşman olur kardeş diye. Öyle olmaya başlamış bile. Bakın ismi Elif olanlar birazcık dikkatli olmanızda fayda var. Sanki kız abiniz ya da erkek kardeşiniz Koç burcundan olabilir. Öyle hissettim. Bunu da sürekli fişfişleyen birisi var. Adında kocaman bir T, T harfi görünüyor. İ harfi, A ve E harfi de var. Dikkatli olmanızda fayda var yani. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ihmal etmezseniz harika olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.